Düğün alışverişleri böyle kendi içerisinde alt kollara ayrılır. Öncelikle böyle gelin ve damadın aynı evde yaşayabilmesi için beyaz eşya ve mobilya ihtiyaçları vardır. Ama burada mantıklı olan nedir? O evde yaşayacak olan iki insanın beraber alışverişe çıkmaları veya yanlarında annelerini de beraber götürmeleri iken bütün sülale onlarla yola çıkar. Ama tabii ki tam o anda kaynana ve baldız faktörleri o saadet güneşlerinin önüne bir engel olurlar. Yatak odasını kız tarafı alır, salon tarafına erkek odası alır derken böyle evin içerisinde bir curcunoğlu verir. Ardından dünyanın kavgası çıkar, çıkmıştır ve çıkacaktır. Çünkü Allah henüz evlilik başlamadan evlenecek çiftleri aileleriyle sınamaya başlamıştır. <laughs> Bu tantanaya katlanan insanlarsa zaten uzun yıllar boşanmak istemeyecektir. Koltuk takımına bakarken birbirlerine uzak mesafeden o koltuk takımlarına bakmaya başlarlar. Sonra bir de bütçe meselesi çıkar. Beğenirsin pahalı çıkar, ucuz olur. Lan hayallerimizdeki bu değildi dersin. Derken orada da bir kuyunun dibine düşersin. Alışverişe gidilir. Tam böyle koltuk takımı seçilmiştir. Hanımdan bu işaret gelmiştir. Eş adayından bu işaret gelmiştir. Oradan anneannenin kafası şöyle bir çıkar.
E, biz yeni evlendik de koltuk takımı bakıyoruz. Aa, o zaman bu koltuk yeni evlenen çiftlerimize özel büyük bir kampanyaya giriyor. bin T L yerine tam iki bin euro. Neyse Nurhan, alıyor muyuz bunu? Bence okey, bir tanem alalım bunu. Alo?
Yalnız bak oğlumuz, ben Nurhan'ın teyzesinin torunu olarak buradaki koltuk takımı yerine kırk bin T L'lik koltuk takımını almanızı istiyorum.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki. Nurhan kabul ediyor.
Nurhan'la konuşmayacağım bunu, bizle konuşacağım.
Niye? Sen Nurhan'ın menajeri misin?
Ay ne pinti bir şeymiş.
Nurhan, ütü olarak da bu var. Hem fiyatı da uygun. Yalnız enişte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem. Lan sen Trabzon'da yaşamıyor musun? beş senede bir geliyorsun ziyarete zaten. A, gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi. Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Hem dekoratif.
Yalnız oğlumuz, ben bu lambayı hiç beğenmedim. Bu lamba hiç dekoratif değil.
Teyzeciğim nereye işaret ediyorsun? Ya bu kör ya. Neye karışıyorsun hala? Orhan tamam da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın. Nurhan ben onlara kabul ediyorum. Onlar beni... Alo, bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun?
Hah, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Haydi görüşürük eski damat. Pinti, bencil, pislik.
Ama bak bunlar yaşanmayan şeyler değil ha. Yani bunlar hemen hemen birçok evlilik sürecinde, hatta ben çok abartmıyorum yani şu anda. Tabii iş burada bitmemiştir. Geleneksel düğün alışverişin ikinci kısmı başlamıştır. İkinci kısmında gelinlik, abiye, çorap, terlik derken eşofmandan tut yatak örtüsüne kadar A'dan Z'ye her şey belirleniverir. Geline karışılmayan tek yer gelinliği seçtiği yerdir. Neden biliyor musun? Çünkü ailenin artık onu seçebilecek güç ve kuvveti kalmamıştır. <laughs> O yüzden gelinlik için tercih geline bırakılır. Düğün alışverişinin son aşaması ise takıyla sonlanacaktır. O gelinlik alışverişinde ölmüş olan aile fertleri birden diriliverir. Çünkü kuyumcuya girmişlerdir.
<laughs> Damada baktıklarında ise bir düşman gibi ganimet elde etmek için sağa sola zıplayıverirler. Şunu da unutmamak lazım ki normalde beş lira olan şeyin başına evlilik gelince bir anda on beş lira oluverir. Halbuki başta kızımız Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istenmiş, Hazreti Hatice validemizle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aralarında olan muhabbetler konuşulmuş, hacı olan babalar güzel anlaşmış, İslami bir yuva kurma adına ilk adımlar atılmıştır. Namazı olmayan damada asla kız verilmemiştir. Düğün mevlütlü mü çalgılı mı olacak diye günlerce tartışılmış ama en son çalgılı olmasına karar verilmiştir. Bir kereden bir şey olmaz putu devreye girmiş, düzen iyice dağılmış, Allah'ın konuşulmadığı temeller üzerine bir evlilik inşa edilmiştir. Senede bir defa değil, ömürde bir defa evleneceksin zaten. Allah da istiyor ki ömründe bir defalık şeyden Allah'tan başkasını istemem diyecek misin? Bir kereden bir şey olmaz diyene bütün sayıların birle başladığını hatırlatmak lazım. Evet, evlilik Allah rızası için olmalı. Temeller Allah rızası için atılınca bırakın artçı sarsıntıları, büyük depremler bile o yuvaları yıkamıyor. Ama evlenirken bir bakıyoruz evlenecek çiftlerin akrabaları veya aileleri sanki ganimet elde eden bir adammış gibi davranıyor. Adam bazen böyle yanımıza geliyor ve muhabbet ediyoruz. Abi evliliğe hazırlanıyorum, hele şöyle bir dua et diyor. Ve sen soruyorsun neler yapıyorsun diyorsun. Abi bir ev alacağım işte, şöyle faiz oranlarının düşmesini bekliyorum. Arabayı da satarsam üstüne faizle çektiğim parayı da koyarsam ancak bir ev alabilirim diyor. E tabi canım, kiraya geçip iki üç yılda bir hanımı rahatsız etmektense böylesi daha makbul diyor. Bu arada faiz meselesine hiç girmeden gönlün ve kalbin bu evlilik için hazır mı diye sorduğumda tam olarak ne demek istediğini anlamadım abi diyor. Anlamazsın kardeş diyorum içimden. Çünkü her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir, göz ise maneviyata kördür diye devam ediyorum. Halbuki evlilik bir ev alma veya düzme değil, kalbine mukabil bir kalbe denk gelme işidir. Ama şimdilerde ne var? İşte gözünden etkilendim, boyundan etkilendim, saçları çok güzeldi, endamından etkilendim, fiziki güzeldi, evi vardı, arabası vardı, işi vardı diye devam ediyor. Evet, bunlar önemsiz demiyorum ama tek önemli olanın bu olduğunu düşünürsek, ki anlattığımız meselede bu olduğu düşünülüyor, büyük bir yanılgıya düşmüş oluruz. Düşünsene daha nişan yok falan, böyle ilk daha görüşmeler falan diyor ki yani ev benim üstüme mi olacak, senin üstüne mi olacak? Şimdi sen böylesi bir yapının üzerine evlilik inşa ediyorsun. Gelin hep beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu evlilik için bir hatırlayalım. Bir kadını alacaksan dört şey için alacaksın buyuruyor. Bir serveti için, iki asaleti ve soyu için, üç güzelliği için, Dört dini için siz dindar olanı tercih ediniz ki mutlu ve mesut olursunuz diyordu. Ama biz bazen burayı da tam anlayamıyorduk. Burada yine iki tane problem var. Birincisi, siz güzel olanı, soylu olanı veya zengin olanı seçmeyin demiyor. Önce dini olanı seçin diyor. Yani bunları seçmeyin demiyor. Onları da seçebilirsiniz ama ilk sıraya dindar olanı koyun diyor. Yani Müslüman zengin olmalı, Müslüman bakımlı olmalı, Müslüman soylu da olmalı ama önce Müslüman olmalı diyor. İkinci problemse daha büyük problem, dindarlık anlayışımız nedir bizim? Acaba sadece namazını kılan ve orucunu tutan mıdır dindar adam? Maalesef o işlerde tam olarak öyle olmuyor. Kızcağız bakıyor, herifte beş vakit namaz var. Diyor ki lan bu Allah'ı aldatmıyor, beni de aldatmaz diyor. Aşık oluveriyor. Ondan sonra bir bakıyorsun adam ahlaksız çıkıyor. Ama Efendimizin şu hadisini unutuyor. Ben güzel ahlak üzere gönderildim diyor. Ben namaz kılmak için, oruç tutmak için, zekat vermek için değil, güzel ahlakı insanlara göstermek için gönderildim buyuruyor. O zaman dindarını arayan ne yapacak? Önce ahlakına bakacak. Yani gıybet ahlakı var mı, fesatlığı var mı? Aileyi yıkar mı yoksa aileyi yapar mı? Veya çocuklarıma baba olur mu, olmaz mı? Yoksa adamın namazı var ama ahlak olmadığı için hiddet ve şiddetten dolayı bir bakıyorsun üç beş ay sonra ayrılıklar ortaya çıkıyor. Şu anda biliyor musunuz? Evlilik oranı ayrılma oranının daha altında. Yani şu an günlük evlenen insandan daha çok ayrılan insanlar. Çok enteresan değil mi? Neden? İşte bu temeller üzerine evlilik inşa edilince yıkılma ihtimali yüksek oluyor. Eğer ahlakı yerinde değilse sonra olur falan, geçin bu ihtimalleri. Çünkü siz bir yuva kuruyorsunuz. Yuva kurmak kumar oynamaya ve zar atmaya benzemez. Başta dedim ya, sanki o bizim damadımız, evladımız değil de düşman cepheden ganimet alıyormuşuz gibi davranıyoruz. O ganimeti elde edecek olanlar şurayı düşünmüyorlar. Şimdi adam zaten borca girecek. üç beş yıl boyunca borç ödeyecek. Bu adamın o süreçte çocuğu olacak. Onun okulu başlayacak veya onun bez masrafı olacak derken masraflar artacak. Eşiyle tartışmaya başlayacak. Evet, ev dolu olacak ama dolu olan evin içerisinde huzur ve mutluluk olmayacak. Tam böyle ha. Hakikaten tam böyle yani. Ev dolu ama koca ve karı o eve girmek istemiyor. Evet, yatak odası takımları çok güzel ama aynı yatakta yatmak istemiyor. Evin baş köşesine çok güzel bir televizyon alınıyor ama beraber bir araya gelip onunla bir şey izleyelim denilmiyor. Hem soruyorum size, çok eşya çok mutluluk demek midir? Eğer öyle olsaydı bugün Amerika ve Avrupa dünyanın en saadetli ailelerinin olduğu yerler olurdu. İşte ben mesela yurt dışında okudum. Oraların halini az çok biliyorum yani. Aynı evin içerisinde yaşayan anne babalar işte bir klaba gidiyorlar, bir diskoya gidiyorlar. O klab ve diskodan ayrı adamlarla çıkıyorlar. Sabah tekrar aynı evde buluşuyorlar. Ne kadar iğrenç değil mi?
Yani şimdi bu insanların parası yok mu? Bu insanların parası var. Ama bu insanlarda ahlak problemi var. Bu insanların ahlakları felçe uğramış. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bir bak. Evet, bir oda, bir göz ve sadelikle dolu. Ama dünyanın en saadetli yuvası orası olmuş. Ha bu şu demek değil. Siz de bir oda, bir göz, mutfak aynı yerde olsun ve orada yaşayın demek değil. Burada anlatmak istediğimiz şey eşyalara mutluluğu bağlamamak lazım. Yoksa Allah verdiği nimetleri tabii ki üstümüzde görmeyi sever. Demem o ki bir kereden ne olacak diye heva ve heves putu vardır. Siz onun dediğini yapmak yerine Allah'ın dediğini yapın ki gün geldiğinde pişman olmayasınız. Allah'a emanet olun. Bu arada bu evlilik serimizin ilk videosuydu. Arkasından farklı farklı videolar gelecek. Arkasından düğün sonrası ilk gece, evlendiğimiz zaman başımıza gelecek olan ilk problemler veya flört etmeden evlilik yapabilir miyiz? Evlilik için benim için en uygun zaman ne zaman? Zina yapmış birisiyle evlenebilir miyim? Yani aklınıza evlilikle ilgili gelebilecek bütün soruları inşallah bu seride on, on bir, on iki video olarak ne kadar sürer bilmiyorum ama tamamlamayı düşünüyoruz. Allah'a emanet olun.